Bunun en büyük şeyi devletin kendi arasında sorun abi. Onları götürüyorlar ama at arabasının üstünden düşürdüler biraz önce. Yapıyor. Hatta at arabasıyla götürdüler bunu.
Biz defalarca ben Milli Eğitim'e yazı da yazdım. Sözlü de aradım telefonumla. Bugün gene aradım. Dedim ki bizzat gördüm. Hani götürüyorlardı ama arkalarından yetişemedim. Araç plakasını alamadım diye bir uyarı yaptım. Ki benim uyarı yapmamla değil. Zaten bu devletin malıdır. Devletin sahip çıkması gerekiyor. Gördüğünüz gibi okul harabeye döndü. Ve devletimizin parası, devletimizin, bizim, senin, benim. Yani bir okul yapılabilirdi buraya. Çok güzel bir şeyler yapılabilirdi. Okulda Atatürk'ün büstüne kadar çalındı. İçeriler berbat bir şekilde yağmalandı. Gördüğünüz gibi sular akıyor her taraf. Kim ilgilenen yok. Burayla kim ilgilenecekse bir zahmet ilgilensinler. Kapılar ardına kadar açık. Gördüğünüz gibi duvarların üstündeki demirler falan hepsini gece gece hepsini götürdüler. Ne emniyeti bakabiliyor ne milli eğitim bakabiliyor. Bu sorunu kim çözecek? Bizim okul ihtiyacımız var dediğimiz halde burayı hadi bize vermediler, güzel bir lise yapabilirlerdi ya da cezaevine devredebilirlerdi. Bu kadar devletin malı ziyan olmazdı. Yani devletin malı resmen ziyan oldu, resmen yağmalandı.